Rusya iki bin on dört yılında Kırım'ı işgal ederek Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne yönelik açık bir ihlal gerçekleştirdi. Dünya kamuoyunun Kırım'ın işgaline yeterince tepki göstermemesi Putin'in iştahını kabarttı ve yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide topyekün saldırı ve işgal girişimine giden süreci başlattı. İkinci yılını tamamlayan savaşın başlangıcında Rus ordusu kuzey, doğu ve güney olmak üzere üç yönden Ukrayna topraklarına girmeye ve Ukrayna'nın farklı yerleşim yerlerindeki önemli stratejik hedefleri vurmaya başladı. Başlangıçta manevra stratejisi uygulayarak üç taraftan saldırıya geçen Rusya hedeflerine ulaşamadı. Putin Rusyası kırk sekiz saatte düşürmeyi planladığı Kıyıv yönetimini ne düşürebildi ne de iradesini kırabildi. Ukrayna ordusu, devleti ve halkı ortaya koyduğu birliktelikle dünyanın ikinci büyük ordusuna sahip olduğunu iddia eden Rusya'ya karşı güçlü direnişini sürdürmeye devam ediyor. Şubat iki bin yirmi ikiden bu yana yürüttüğü saldırılarda karada başarısız olan Rus işgal güçleri Ukrayna'ya karşı düzenlediği hava saldırılarının sayısını artırarak ülkenin kritik öneme sahip olan altyapı tesislerini hedef almaya devam ediyor. Özellikle kış aylarında gerçekleştirdiği saldırılarda Ukrayna'nın enerji sistemlerini hedef alarak yok etmeye çalışan Rusya, binlerce sivilin ısınma, elektrik ve su ihtiyacına erişimini kısıtlamayı hedefledi. Putin'in Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş, on binlerce kişinin ölümüne, Ukrayna kentlerinin yerle bir olmasına ve ağır ekonomik hasarlara yol açtı. Rus ordusunun saldırıları nedeniyle sekiz milyondan fazla Ukrayna vatandaşı yabancı ülkelere sığınmak zorunda kaldı. Milyonlarca Ukraynalı'yı yerinden eden Rusya, bununla da yetinmeyerek işgal altına aldığı topraklardan binlerce Ukraynalı çocuğu Rusya'ya kaçırdı. Geride kalan iki yılda Rusya'nın işlediği savaş suçları nedeniyle savaş uluslararası mahkemeye de taşındı. Rusya tüm eylemleri neticesinde artık soykırımla da muhatap olacak. Rus askerlerinin Buça, Borodyanka, Mariupol, İzum ve Ukrayna'nın diğer yerleşim yerlerinde işlediği savaş suçları tüm açıklığıyla ortaya çıktı. Rus işgalinden kurtarılan Ukrayna topraklarında birçok yerde işkence odaları ve işkenceye maruz bırakılarak vahşice öldürülen sivillerin gömüldüğü toplu mezarlar tespit edildi. Rusya, Haziran iki bin yirmi üçte Herson bölgesindeki Dnipro Nehri üzerinde bulunan Kahovka barajını havaya uçurarak bir büyük savaş suçuna daha imza attı. Barajı ve hidroelektrik santralinin makine dairesini tamamen yok eden patlama sonrasında birçok yerleşim yeri suya gömüldü ve yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Geniş çaplı savaş iki bin on dört yılından bu yana Rus işgali altındaki Kırım'da da etkisini hissettirdi.
Yarımadanın işgalci yönetimi çeşitli bahanelerle başta Kırım Tatarları olmak üzere Ukraynalı vatandaşlara yönelik baskılarını artırdı. Rus diktatör Putin'in Eylül iki bin yirmi ikide kısmi seferberlik ilan etmesi sonrasında Kremlin yönetimi Kırım dahil Rus işgali altında bulunan Ukrayna bölgelerinde yaşayanları Rus ordusu saflarında savaşmaya zorladı. Rus ordusuna alınıp Ukrayna'ya karşı savaşmak istemeyen binlerce Kırım Tatarı çareyi ana vatanlarını terk etmekte buldu. Ukrayna'ya karşı topyekün saldırılar başlattıktan sonra Batılı ülkelerin uyguladığı yaptırımlar sonucu Rusya en çok yaptırıma maruz kalan ülke haline geldi ve birçok uluslararası örgütten men edildi. Ukrayna ordusu iki yıllık süre zarfında birçok kez Rus ordusuna karşı koyabildiğini ve kazanabildiğini kanıtladı. Ukrayna kendi ürettiği insansız deniz araçlarını kullanarak yürüttüğü operasyonlarda Rusya Karadeniz filosunun üçte birini devre dışı bıraktı. Ukrayna yönetimi üçüncü yılına girdiğimiz savaşta Rusya'nın topyekün saldırılarına rağmen toprak bütünlüğünü geri kazanmaya kararlı ve Ukrayna halkının zafere inancı tam.